Evet, merhaba çocuklar. Bugün dersimizde, yani canlı derste birkaç tane matematik soruları çözdük. Böyle çok güzel sorular çözmüştük. O sorulara benzer sorular ben tekrardan yazdım. Birazdan anlatacağım. Anlattıktan sonra size yollayacağım. Siz onları matematik defterinize yazacaksınız. Bir de bu gönderdiklerimden böyle kendiniz de üçer tane problem rakamlarını değiştirip yaparsanız çok iyi olur. Konu daha çok pekişmiş olur. Şimdi diyor ki Ali'nin 30 cevizi vardır. Bu cevizlerin kendisiyle birlikte 6 kardeşine eşit olarak paylaştırıyor. Her birine 6 kalem kalem yazmışım pardon çocuklar. Her birine 6 ceviz. 6 ceviz düştüğüne göre Ali'nin kaç kardeşi vardır? Şimdi bilmiyorum. Bak bölünen belli. 30 tane ceviz elimde var. 30 cevizi kaç kardeş olduğunu bilmiyorum. Kardeş olduğunu bilmiyorum. Kaç kardeşi paylaştırdığı yerine kutu yazıyorum. Bilmiyorum çünkü. Ama her bir kardeşe 6 cevizi düşmüş. Bunu bana söylemiş 6 cevizi olun. Şimdi ben bölme işleminde bölünen verilmiş, bölüm verilmiş ise böleni bulmak için ne yapıyordum? Şu çaprazlama bölüyordum. Yani bölme işleminde bölen sayıyı bulmak için bölünenle bölümü bölersem hemen bölüyorum. Bölünen 30, bölüm 6. 30'un içinde kaç tane 6 var? 5 tane. 5 kere 6 30. Çıkardım. Şimdi çocuklar ben burada kutuyu, yani kutuyu kaç buldum? Yani kutu neydi? Bu bölünendi. Bu bölendi. Yani kaç kardeş sayısı aynı zamanda. Bu bölüm. Ben böleni yani kardeş sayısını kaç buldum? 5. Bu kardeş sayısı. Kardeş sayısı 5. Şimdi diyor ki ama kendisiyle birlikte 5 kardeş oldu. Kendisini çıkarırsam, yani 5'ten 1'i çıkarırsam 4 kardeşi varmış Ali'nin.
Anladık mı çocuklar? 4 kardeşi var Ali'nin. Anladık mı? Bir daha anlatıyorum. Bölünen belli. Kardeş sayısını bilmiyorum ama bana bölüm verilmiştir. Ben bölümü bulmak için, böleni bulmak için bölünenle bölümü bölersem bölen çıkıyor. Kural bu. Şimdi diğer soruya geçiyorum. Tuna'nın 6 tane kaktüs çiçeği var. Bu çiçeğine bir gün arayla su vererek 2 bardak su ile sulamaktadır. Tuna çiçeklerine bir ayda kaç bardak su dökmüştür? Bakın bize yalnız kaç bardak su dökmüştür dedik, soru işareti. Yalnız bize bir ayrıntı vermiş. Demiş ki bir ay 30 gündür. Bu çok önemli çocuklar. Hani çünkü bazen bir ay 29, bazen 31 çekebiliyor ya. Bir ayın 30 gün olduğunu söylüyor. Bir de bana şurada çok önemli bir bilgi vermiş. 6 kaktüsü var, tamam. Bu kaktüsü her gün arayla bir gün arayla su veriyor. Demek ki bir gün suluyor, bir gün sulamıyor. Bir gün suluyor, bir gün sulamıyor. Şimdi bir ayda 30 gün var. Bir gün sulayıp bir gün sulamazsa yarısını suluyor, yarısını sulamıyor. Bir sayının yarısını almak için ne yapıyorduk? 2'ye bölüyorduk. Bunu daha önce anlatmıştım size. 30'un içinde ya 3'ün içinde kaç tane 2 var? Hemen büyük basamaktan bölme işlemine bakıyorum. 3'ün içinde 2, bir tane, bir kere 2, ikinci aşama çarpma 2. Çıkarıyorum. Onun içinde kaç tane 2 var? 5. 5 kere 2 10. Çıkarıyorum 0. Evet. Demek ki 15 gün sulama yapıyor. Tamam mı? 15 gün sulama yapıyor. 15 gün sulama yapıyor çocuklar. Bakın 6 kaktüsü var. 6 kaktüse bir günde 2 bardak su. Önce bir günde kaç bardak su veririm? 6 tane kaktüs çiçeği şöyle düşünün. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hepsine bir günde 2, 2, 2, 2. Önce bir günde kaç tane su verdiğini düşünelim. Ne yapıyor? 6 çarpı 2. 6 tane bu bir gün. 12 bir günde. Bir günde bu kadar su veriyor değil mi çocuklar bir günde? Şimdi bir ay 30 gündür yarısını suluyordu. Bir günde 12 bardak su veriyor. 15 günde kaç bardak su verdiğini bulmak için ne yapacağım çocuklar? Bir günde 12 bardak su veriyor. Ne yapacağım? 15'i 12 ile çarpacağım. Geldi iki basamaklı çarpma işlemine. Burada yer yok. Şurada bir yerde yazalım. 12'yi çarpalım. Önce ne yapıyordum? Birler basamağından başlıyorum. 2 kere 5 10'un 0'ı. Elde var 1. 2 kere 1 2. Bir de eldeydi 3. Bu eldeki birle işim bitti. Geldim bununla da işim bitti. Geldim buna 1 kere 5 5. Hemen onlar basamağına, kendi kibirli ya, kendi altına istiyor bunu. Çok kibirli. 1 kere 1 1 soluna yazarak devam ediyorum. Topluyorum.
0, 8, 5, 3 daha 8. 1'in altında bir şey yok, 180. Demek ki bu çocuk 15 günde, bu kız 15 günde 180 kere o bardağı alıp doldurup ama 15 gün boyunca 180 defa su döküyor. Değil mi? Bu şekilde yapmış olduk. Şimdi diğerine bakalım. Bir sayının 4 katının 7 fazlasının 4 ile böldüğümüzde 7 fazlasını pardon. 7 fazlasını 4 ile bölün. Şimdi bu sayının ne olduğunu bilmiyorum. Kutu yazıyorum. 4 katı deyince 4 kutu. Tamam. Artı 7 fazlası. Bana diyor ki 4 ile böl. Çocuklar bakın bunun iki tane yöntemi var ama ben size anlayacağınız şekilde anlatayım. Şimdi 4 kutu. Bir sayının mesela 4'ün katları bak. 4'ün katı diyor. Bak bu önemli. 4'ün katı 4'e hep tam bölünür. Unutmayın. 4'ün bir katını da alsan 4'e tam bölünür. 2 katını da alsan tam bölünür. Yani bu 4'ün 4 katının içinde 4 bir keredir. 1 kere 4 kat 4 kattır yine bak. Yine 4 kattır. Burada 0 kalıyor. Yani bu sayının bir sayı demiş. Bunun 4 katı demiş. 4 katı dediği için 4'e tam bölünür. Bu kutunun yerine istediğin kadar sayı ver. 4'ün katını aldığın için 4'e tam bölünür. Geldi elimde 7 kaldı. 7 fazlası. 7'nin 4 ile bölümü kalan kaç olduğunu bulacağız. 7'nin içine 4 bir kere, 1 kere 4 4. 7'den 4 çıktı 3. Kalan 3. Şu şekilde de yapabiliriz. Farklı bir şekilde. Mesela 4 kutu artı 7 demiş ya. Ben bu 4 kutunun yerine 4'ün katı olduğu için önce kutu yerine 1 yazayım. Değer vereyim. Değer de verebilirsin. Yani değer verken derken sayı da yazabiliriz. Yerine sayı yazalım. 1 yazalım. 4 çarpı 1 artı 7. Hani biz bunu yapmıştık ya daha önceden buna benzer. O da ne oluyor? <coughs> 4 çarpı 1 4 artı 7. O da ne olur? 4 kere 1 4'tü. 4 7 daha 11. Şimdi 11'i 7'ye bölelim. 11'i 4'e pardon. 11'in içinde 4 4 8. 2 kere üçüncüsü 12 oluyor. 2 kere 4 8. 11'den 8 çıksa 4 kalıyor. Pardon 3 kalıyor. Özür dilerim. 11'den 8 çıksa 3. Bak bana kalanı soruyor değil mi? Kalan kaç oluyor? 3 oluyor. 2 yazalım yerine. Tek sayı yazdık. Bir de çift sayı yazalım.
4 çarpı 2 olsun kutu yerine. Kat diyor ya, kat deyince çarpma işlemi yapıyorduk. Artı 7 idi değil mi? 4 kere 2 8, 8 7 daha 15. Şöyle 15 olsun. 15'i 4'e bölelim. Bir tek sayı verdik, bir de çift sayı verdik. 15'i 4'e bölelim. Şu 15'in içinde 4, 4, 8, 12, 16 oluyor. Olmuyor. 3 kere oluyor. 3 kere çarpıyorum. 3 kere 4, 12, 12. Kalan 3 yine. Bak her şekilde hangi yöntemle yaparsam yapayım kalan 3 verir. Çocuklar şunu unutmayın. Bir sayı diyelim ki 3'ün katı dese 3 ile sınırsız şekilde bölünür. 4'ün katı derse 4 ile sınırsız şekilde bölünür. 5'in katı derse 5 ile sınırsız şekilde. Hangi sayının katını alırsak o sayının katının kendisiyle bölümünde kalan sıfırdır. Bunu unutmayın. Hangi sayı olursa olsun o sayının katının kendisiyle bölümünde kalan sıfırdır. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim diğer soruya. Bizim bahçede 800 çiçek var. Bunların 746 tanesi papatya, kalanların yarısı gül, yarısı laledir. Bu bahçede kaç tane lale vardır? Şimdi 800 tane çiçek var mı? Var. Kalanlar dediği an ne yapıyorduk çocuklar? Kalan dediği an çıkarma işlemi yapıyorduk değil mi? Kalan dediği an çıkarma işlemi. 800, 740 tane, 746 tanesi papatya. Kalanı bulmak için ne yapıyorduk? Bunu herkes biliyordur zaten. Çıkarma işlemi yapıyoruz. Hemen çıkaralım. Yapalım. Sıfırdan 6 çıkmıyor. Komşumun kapısına gittim. Ne yazık ki komşumda da para yok. Komşumun da parası bitmiş. O da yan komşusuna gitti. Yan komşusundan 10 tane onluk aldı. Buraya verdi. Burada aldığı için burada kaldı 7 tane onluk. Bu komşum da ama bununla paylaşacak. Olmaz ki öyle çünkü bu komşunun da parası yok. Bu komşum bir onluk buraya verdi. Burada 9 onluk kaldı. Evet, 9 onluk kaldı. 10'dan 6 çıksa, 10'dan 6 çıksa kaç oluyor? 4. Burada kaldı 9. 9'dan 4 çıksa kaç oluyor? 5. Evet. 7 kalmıştı. 7'den 7 çıksa 0. 54 tane çiçeğim elinde kalmış. Tamam mı? 54 tane çiçek kaldı. Bunların yarısı gül. Yarısını almak için bir sayının yarısını almak için 2'ye bölüyorduk. Ben bunu size daha önce anlatmıştım. Bir sayının yarısını almak için mutlaka bu sayıyı 2'ye böleyim. 5'in içinde 2, çeyreğini almak için 4'e, yarısını almak için 2'ye bölüyorduk. 5'in içinde 2, 2, 2 kere 2, 4.
Kaldı elimde 4 aşağı, 5'ten 4 çıksa 1. 14'ün içinde 2, 7, 7 kere 2 14 çıkardım. 0 kaldı. Şimdi 27. Yarısı kaçmış? 27'ymiş. Yarısı gül. 27 gül. 27 de lale. Çünkü yarısı gül, yarısı lale. Yarısı deyince iki eşit parça ya. Bana laleyi soruyor. Kaç taneymiş? 27 taneymiş. Evet çocuklar, son soruya geldim. Yukarıdaki işlemlerin sonucuna göre A çarpı B'yi soruyor. Şimdi 4'ün içinde 6 var mı? Yok. Niye? Çünkü 4 6'da küçük. 6'dan küçük. 41'in içinde kaç oluyor? 6 kere 6 oluyor. 36. 41'den 1'den 6 çıkmıyor. Komşuma gittim. Yine komşuya uğramak zorunda kaldım. Bir tane onlu kaldım. Burası 11. Burada kaldı 3. 11'den 6 çıksa 5. Demek ki A kaçmış? 5'miş. Gelelim B'ye. Şöyle ayırayım. 6'nın içinde 9 yok. 62'nin içinde 9 kaç kere? 6 kere. 6 kere 9 54. 2'den 4 çıkmaz. Komşuya yine uğradım. Burada kaldı 5. Burada 12. 12'den 4 çıktı 8. B'de 8. Bana neyi soruyor? A'yı buldum. B'yi buldum. Kafam rahat. A çarpı B'yi soruyor. A çarpı B diyor nedir? Nedir? A'yı kaç buldum? 5. B'yi kaç buldum? 8. 5 kere 8 40. Evet çocuklar, bunları yapıyorsunuz. Bu videoyu dinliyorsunuz. Sonra bunları önce matematik defterine yazıp çözüyorsunuz. Sonra buna benzerlerini yapacaksınız.